Merhaba, ben Erdem. Umarım sen ve sevdiklerin sağlıklı ve mutlusunuzdur. Bu bir anlık hevesle yaptığım kanalın ilk anime ve oyun incelemesi olacak. Bahsedeceğim şey Princess Connect Re:Dive. Kısaca PRICONNE. Dizimi sakatlayıp yatağa mahkum kaldığım günlerde karşılaştım bu oyunla. Google Play'e her girişimde ön kayıt yaptırabileceğim oyunlarda bir değişiklik var mı diye bakarım. Bunun sebebi bazen gerçekten ilgimi çeken oyunların bu satırda gösterilmesi. Son zamanlarda çıkan Pokemon Unite gibi. Her neyse, ben yatakta öylece yatarken telefona bir bildirim geldi ve Priconne'un çıktığını gördüm. Telefonumda başka oyunlar da vardı ama onları oynamaktan sıkılmıştım. O yüzden bir şans vereyim dedim. Oyunun indirmesini başlattım. Oyun yaklaşık dört gigabayttı. Bunun sebebi tahmin edebileceğiniz üzere oyunun binlerce çizime, anime izliyormuş gibi hissetmenizi sağlayan animasyonlu ara sahnelere ve görsel roman okuduğunuz kısımlardaysa seslendirilmiş cümlelere ev sahipliği yapmasıydı. E iyi bakalım dedim ve oyun arkada inerken biraz araştırma yaptım. Oyunu sunan şirket Crunchyroll Games. Evet, Crunchyroll. A B D merkezli anime ve manga distribütörü, yayıncısı ve lisanslama şirketi. Netflix'in sadece anime yayınlayan bir alternatifi olarak düşünebilirsiniz bunu. Telefondaki uygulamasında ücretsiz anime izleyebilirsiniz ancak onlarca reklam izlemeniz gerekecek. Ha yok ben reklam izlemek istemiyorum derseniz de ne yazık ki yerel fiyatlandırma olmadığı için aylık en az kırk beş lira ödemeniz lazım. Neyse konumuza geri dönelim. Crunchyroll piyasada artık öyle etkili bir konuma geldi ki eskisi gibi sadece anime lisansları almaktan ziyade artık şirketlerle anlaşıp anime yaptırmaya başladı. PRICONNE da o animelerden biri. Animesini Cygames Pictures'a, oyununu da Cygames'e yaptırmışlar. Tek bir şirketin iki ayrı kuruluşu var. Biri oyun yapıyor, diğeri anime. İyiymiş ha. Gelelim animesine. Oyunu oynamadan önce animenin on üç bölümünü de izledim. Konusu şöyle. Astrea kıtasında adının Yuki olduğunu bilmesi dışında başka hiçbir şeyi hatırlamayan bir adam gökten düşer. Kokoro adında bir elf onu bulur ve bundan sonra türlü maceralara çıkacakları bu dünyada hizmetçisi olacağını söyler. Yuki, Kokoro'nun rehberliğiyle canavarlarla savaşmaktan para birimi kullanmaya kadar bu dünyanın nasıl işlediğini öğrenir. Sanırım Türk lirasından daha değerli. Yolculuklarında para kazanmak isteyen Yuki ve Kokoro basit bir görev yapmak için yakındaki bir loncaya gitmeye karar verir. Keşif gezilerinde savaşta yetenekli ve güçlü, biraz obur ama çekici ve neşeli bir kız olan Pecorin ile tanışırlar. Bu kız var ya öyle aç ki Kurban Bayramı'nda yedi kişinin girdiği danayı tek başına yer. Ertesi günde sihir konusunda uzmanlaşmış kedi kız Karil ile tanışırlar. Carol da diyebiliriz. Tipik bir tsundere.
Bir süre sonra aralarında bir dostluk meydana gelir ve dördü kendi loncalarını kurmaya karar verir. Maceralarına devam ederken dünyayı keşfederler. Yeni insanlarla tanışırlar ve belki de Yuki'nin kayıp anılarının ardındaki gizemleri ortaya çıkarırlar. Mükemmel veya akıllara kazınan bir anime diyemem ama fazlasıyla güldüğüm, eğlendiğim sahneler oldu. Çizimler, animasyonlar gayet kaliteli ve bana nedense Konosuba'yı andırdı. Belki komedisinden, belki çizimlerinden, belki de erkek ve kız karakter sayısının örtüşüp hikayenin benzer bir dünyada yaşanmasındandır. Bilemiyorum. Gelelim oyuna. Ana hikaye animeninkiyle aynı olsa da gidişat, işleyiş, karakterlerin tanışma şekilleri farklı. Oyunun türüne gelecek olursak Google Play'de ve App Store'da bu tür çok fazla oyun olduğunu ilk görüşte siz de anlayacaksınız zaten. Bu tür oyunların hepsinde olduğu gibi oyun içinde karakterleri ve zırhları geliştirmek için altın harcıyorsunuz. Gacha ile yeni karakterler kazanmak için de oyuna has bir kristal sarf ediyorsunuz. Bu kristaller tahmin edebileceğiniz gibi sadece belirli etkinliklere, ana görevlere katılarak ve günlük giriş yaparak elde edilebiliyor. Ana görevlerde ilerledikçe hikaye parçaları elde ediyorsunuz. Ana hikaye parçaları size oyunun ve bir nevi animenin hikayesini kronolojik sırayla anlatıyor. Bazen sesli görsel roman şeklinde, bazen de animasyonlu ara sahnelerle. Oyun deyip geçmemişler ve animede hiç görmediğim sahneleri sırf bu oyun için tasarlamışlar. Çünkü daha önce de dediğim gibi işleyiş farklı. Karakterlerle aranız ne kadar iyi olursa o karaktere dair o kadar çok hikayede elde edebiliyorsunuz. Sevdiğiniz karakteri daha yakından tanımanın iyi bir yolu. İşte Princess Connect Redive oyunu ve animesi böyle. Animesini sevdiğim için bütün bölümleri izledim. Ucunun açık bittiğini şimdiden söyleyeyim. Ama savaşa müdahale edemediğim bu tür oyunları çok sevmediğim için oyunu sildim. Çünkü savaş esnasında oyundaki karakterlerin komutanı gibi bir şeysiniz. Karakterler sırayla saldırıyor ve portrelerinin altındaki bar dolunca üzerine dokunduğunuzda belirli bir yetenek sergiliyorlar. Belki bu videoda bahsedilebilecek neler neler vardır da henüz ben bilmiyorumdur. Belki de oyun animenin yarım bıraktığı senaryonun tamamını anlatıyordur. Animenin ikinci sezonu daha yeni bitti. iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında başlayıp Mart ayında sonlandı. Haberiniz olsun. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Oyunun çok iyi İngilizce bilmeyi gerektirmediğini de söylemek lazım. Yanınızda bir sözlükle çok da güzel oynar, hatta İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.